İSKİ kurumu olarak bu aparatı hediye ediyoruz. Suyun akış hızını çok dengeliyor, azaltıyor.
Kontrolsüz ve fazla miktarda akıyordu. Bu aparatla bizler de dünyamız için, şehrimiz için katkıda bulunmuş olacağız.
Daha önce şiddetli ve sıçrardı, her taraf ıslanırdı bir de. Şimdi daha kontrollü akıyor.
2021 senesinde ilk olarak abonelerimize su tasarrufu aparatı dağıtmaya başladık. Toplamda 355 bin civarında bir su tasarruf aparatı dağıtımı sağladık. Projemize bu sene su protokolü kampanyasını da dahil ettik. Su protokolüne dahil olan abonelerimize ücretsiz olarak su tasarrufu aparatlarımızı da hediye ediyoruz.
Kampanyaya katılmak benim için önemliydi. İstanbul Senin uygulamasını takip ediyorum. Orada duydum. Bunu duyunca mutlaka taktırmak istedim. Kaydoldum. Onun üzerine gelindi, takıldı aparat.
Su protokolüne abonelerimiz İSKİ İstanbul adresinden veya İstanbul Senin uygulamalarından ulaşabilir. Bize teşekkür sertifikalarını iletmeleri halinde tasarruf aparatını gönderiyoruz. Musluklara takması konusunda da destek sağlıyoruz.
Sosyal medyadan duydum. Duyar duymaz da başvurdum. Bu tip projelere devam etmesini arzuluyorum ki biz de kurak bir ülkeyi çocuklarımıza bırakmayalım.
Geçtiğimiz Temmuz ayında tüm zamanların tüketim rekoru kırıldı ne yazık ki İstanbul'da.
İklim uzmanları kurak bir geleceğin bizi beklediğini söylüyor ve ben daha çok telaşlanıyorum.
Her damlası bu kadar değerliyken onu tasarruflu kullanmak çok önemli. İşte İSKİ'nin ücretsiz dağıttığı bu aparat suyun musluktan akışını kontrol altına alıyor. Şimdi nasıl mı? Onun örneğini göstereceğim size. Hemen bir sürahi testi yapacağız. Şimdi aparat takılmamış musluğun önündeyiz. Sürahiyi dolduracağız. Bakalım bu musluktan sürahi kaç saniyede dolacak? 3, 2, 1, başla. 7 saniye 60 salise. Şimdi aparatımızı takacağız musluğa. Bakalım aradaki fark ne olacak? İki musluk arasındaki fark yaklaşık 22 saniye. Bu da aparatın ne kadar tasarruf sağladığını gözler önüne seriyor.
Bu da demektir ki daha çok az zamanımızı mutfakta geçirdiğimiz için daha az su harcayacağız. Ciddi bir katkıda bulunacak.
Bu ciddi bir rakam.
Demek ki kısa küçük tasarruflarla bile yol alabiliyoruz. Buna çok dikkat etmeliyiz. Tüm vatandaşlarımızı bu işbirliğine davet ediyoruz.